Hayırlı günler arkadaşlar. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzon'un meşhur etli karalahana dolması tarifini paylaşacağım. Öncelikle lahanalarımızı böyle önlü arkalı kontrol ediyoruz. Tam bu kısımdan ayıklıyoruz arkadaşlar. Bu kısımları da atmıyoruz. Bunları tekrar haşlıyorum. İsterseniz turşu yapabilirsiniz. İsterseniz bir kısmını ben tencerenin altına yığıyorum. Çünkü bugün size orijinal tarifini paylaşacağım. Ve haşlama işlemine geçiyorum. Böyle arkadaşlar ayıkladım. Ocakta kaynayan suya ayıkladığım lahanaları ekliyorum arkadaşlar. Lahanalar çok taze olduğu için ben fazla haşlamayacağım. Zaten etli yapıyorum bunu arkadaşlar. Hepsini böyle tek tek haşlayacağım. Benim lahanalarım taze olduğu için fazla haşlamayacağım. Zaten etli yapıyorum onları. Bir dakika boyunca haşlıyorum. Hemen ondan sonra sudan çıkaracağım. Burada zaten görüyorsunuz.
Bunları haşlandıktan sonra soğuk suya sokacağım arkadaşlar. Çok fazla haşlanmasınlar diye. Bakın arkadaşlar, altına soğuk su koydum. Eğer su koymazsanız yapraklar haşlandığında böyle üst üste geliyor. Birbirini daha çok haşlıyorlar soğuyana kadar. Bunları da bu şekil haşladım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum etlere. Etleri e, yaklaşık altı yüz gram benim etim var. Sizde ne kadar varsa ama bol etli olacak iyice arkadaşlar. Bunları incecik incecik doğruyorum. Dana eti orta yağlı. Büyüklerimiz de eskiden aynen böyle yaparlarmış. Tabi et bulabildikleri sürece. Ben size orijinal tarifini veriyorum arkadaşlar. O zamanlar et yağı kullanıyorlardı. Sıvı yağ bu kadar yoktu. Ben biraz sıvı yağ kullanacağım ama. Orta yağlı dana etim var. İnce ince doğradım. Yağlarıyla beraber arkadaşlar. Aynen böyle. Bunu normalde tereyağı ve et yağı ile yapıyordu büyüklerimiz. O zamanlar sıvı yağ fazla kullanılmazdı. Böyle incelikte yağlı lezzetli oluyor arkadaşlar.
Bakın. Tavamın altını yaktım arkadaşlar. Şimdi soğanımı doğruyorum. Buna bol soğan gidiyor arkadaşlar. Tavam kızana kadar soğanlarını doğrayacağım. Yaklaşık üç baş soğan gidiyor ona. Soğanlarım biraz büyük arkadaşlar. Sıvı yağımı ekleyeceğim. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Bakıyorum kızdı mı? Kızdı. Diğerlerini de hemen yetiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bol soğanlı oluyor arkadaşlar.
Bunları biraz kavuracağım pembeleşinceye kadar. Ondan sonra etleri ilave edeceğim. Ben etleri önce sotelemiyorum. Soğan kavurduktan sonra ekliyorum. Şimdi etleri ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iç harcı biraz etli oluyor. Zaten ince doğranmış olduğu için arkadaşlar çabuk pişecek sarmanın içinde. Düşünmeyin ki yani sarmanın içinde nasıl pişecek diye. Biz normalde sarmanın arasına kemikli et de kullanıyoruz. Ama bugün sadece etli yapacağım. Hiç baharat kullanmıyorum arkadaşlar. Bunun özelliği et ve mısır yarması.
Renkleri solana kadar, suyunu bırakana kadar azıcık kavuracağım arkadaşlar. Şimdi bu aşamada iki su bardağı pirinç, bir su bardağı bulgur ekleyeceğim. Ve en önemlilerinden mısır yarması bir su bardağı. Tuzunu ilave ediyorum. Hafif yağlı olması sarmanın çok e, lezzetli e, olması demek arkadaşlar. Birazcık yağlı olsun için. Ben bir su bardağı sıvı yağ kullandım. Ve gördüğünüz gibi etimizin yağını da kullandım. Şu an harika bir kokusu var arkadaşlar. İç harcının pişme kıvamı ile lahananın e, tazelik ve kart olma e, kıvamına bağlı arkadaşlar. Eğer biraz kartsa lahanalar biraz fazla haşlanacak. İç harcı fazla pişmesine gerek yok. Ama çok taze ise lahanalar azıcık haşlayacaksınız ve iç harcı biraz pişmesi gerekiyor. Yoksa lahana yaprakları pişerken patlama yapabilir. Biraz su ekliyorum. Bardağın şurasına kadar su koydum.
Evet, iç harcı tamam. Şimdi arkadaşlar tencerenin dibine haşladığım lahananın sap kısımlarını yerleştiriyorum. En dibe lahana sarması eklemiyoruz arkadaşlar. En dibe bunları koyuyoruz. Lahana yapraklarının bu tarafı ters kısmı, bu tarafı düz kısmı. Bu taraftan değil, bu taraftan saracağız arkadaşlar. Sarmadan önce bu kısmını bazıları atıyor ama ben atmıyorum, kullanıyorum. Böyle arkadaşlar, çok ince olmayacak. Çok basit. Tekrar deneyeyim. Bu daha küçük. Bunu bölmüyorum. Dediğim gibi lahana yapraklarım çok taze. Küçükler. Bunlar daha çok normalde büyüyorlar arkadaşlar. Yani öyle oluyor ki dörde böldüğüm zamanlarda oluyor. Evet. Bir de bizim eskiler nasıl sarardı onu göstereyim arkadaşlar. Onların sarma şekli az daha farklı. Bakın böyle. Burayı böyle yapıyorlar. Böyle. Bakın.
Daha karandili pişerken dağılmasın diye. Eski babaannelerimiz, annelerimiz böyle sarıyordu. Şimdi sardığım sarmaları tencerenin dibine tek tek ekliyorum. Sarmaya devam ediyorum. Bunları böyle dipten arkadaşlar böyle karıştırarak saracağız. Ben arasına et koyuyorum yine. Tekrar sıralamaya devam ediyorum. Kara lahana yapraklarını normalde haşlayıp da dondurucuda saklayabilirsiniz. Kanalımda var. Merak edenler izleyebilir. Şimdi tuzunu atıyorum arkadaşlar. Tekrar çok az miktarda sıvı yağ. Bir kaşık salçayı da sıcak suyla açıyorum. İyice. Şimdi tabağa en son olarak su ekliyorum. Soğuk su ekledim ona. Tenceredeki su zaten kaynayacak. Onun içindeki su. Suyunu çektikçe bunun içindeki suyu ona boşaltıp tekrar içine su koyacağım arkadaşlar. Sarmam kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ateşte pişecek.
En son yaprak üzerine koyuyorum. Ve e, bunu da üzerine baskılayıcı olarak koyuyorum. Kaynamış su ekleyeceğim ona. Kaynamış su ekledikten sonra e, üzerine çıkmasın dolmalar diye. İçine tekrar tabak koydum. Suyunu dolduruyorum. Ocağa alıyorum. Önce harlı ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra altını iyice kısıyoruz. Kısık ateşte pişene kadar öyle kısık ateşte devam edecek arkadaşlar. Kısık ateşte iyice lokum gibi olana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Tabağın içinde sürekli sıcak su olacak. E, tenceredeki e, su azaldıkça o sıcak suyu ona dökmek için arkadaşlar. Hem de baskı yapıyor. Suyunu kontrol edelim. Kontrol ediyorum suyunu nasıl piştiğini. Evet, biraz daha çekecek suyunu. Sarmamız pişti arkadaşlar. Şimdi servise geçiyorum. Arkadaşlar bakın nasıl pişti etleri. Sarmaya bakın. Bir tanesini deneyeyim. Hepsinin içinde et. Bakın hepsinin içinde et var. Bir tane daha deneyeyim. Bakın hemen dağılıyor. Etleri içinde. Bana ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.